Oğlum iş arıyorum da her aradığım yer bayan elemanı arıyor.
Bekle lan, ben seni işe sokacağım. Oğlum lan, ben seni kıza benzetmeye çalıştım da sen tam bir kaşar oldun lan. Artık böyle para kazanırsın.
Böyle de iş bulamazsam kötü yola düşerim herhalde.
Bir çay da alabilir miyim senin elinden?
Yalnız ben bildiğiniz kadınlardan değilim beyefendi.
Ben her türlüsünü gördüm, sen hangi türündensin?
Tamam beyefendi, ben size çayınızı getiriyorum.